Çok devlet internet devi Google'a çeşitli davalar açıyor. Bunun son örneği de Amerika Birleşik Devletleri'nde görülüyor. Peki Google'ın hangi yönü ülkeleri tehdit ediyor? Yahya Hancı'nın haberi geliyor ekrana.
İnternet dünyasının ünlü arama motoru Google, dünyanın en büyük şirketlerinden biri haline gelmiş durumda. Piyasa değeri yaklaşık 1 trilyon dolar. Milyonlarca veriyi elinde bulunduran şirket, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere pek çok Avrupa Birliği ülkesinin açtığı davalarla karşı karşıya. Fakat tüm bu davalara rağmen Google aynı şekilde politikasını sürdürüyor. Peki bir şirket nasıl oluyor da devletlere meydan okuyabiliyor?
Providing users with high quality, accurate, and trusted information is sacrosanct to us. It's what our principles are, and our business interests, our natural long-term incentives are aligned with that. We want to serve users everywhere, and we need to earn their trust in doing so.
Google sahip olduğu milyarlarca kullanıcısıyla siber alanda sınırları bilinmeyen veriyi elinde tutuyor. Kullanıcıya özel veriler şirkete paha biçilemez bir nitelik kazandırıyor. Google oldukça ileri düzeyde işlediği verileri kimi zaman üçüncü taraflarla da paylaşma hakkına sahip. Bütün bu büyük verinin saklanması ve işlenmesi yoluyla kullanıcılarına özel olarak kişiselleştirilmiş içerikler ve özgün çözümler geliştiriyor. Tüm bu özellikler sayesinde Google'ın elde ettiği güç diğer tüm rakiplerini geride bırakıyor.
Google track my movement? Does Google, through this phone, know that I have moved here and moved over to the left?
I won't be able to answer without looking at,
You can't say yes or no.
without knowing more details.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri Google'ı elindeki güç nedeniyle dijital baron olarak nitelendiriyor. Sahip olduğu verilerin kendileri için birer tehdit olabileceğini düşünüyor. Devletler, vatandaş verilerinin Google'a iletilmesini ve şirketin veri tabanında çeşitli amaçlarla saklanmasını ulusal güvenlik tehdidi olarak görüyor. Dolayısıyla günümüzde inanılmaz bir güce sahip olan Google'ın bu tutumuna devletler karşı çıkıyor ve çeşitli davalar açarak şirketin hesap vermesini ve yargılanmasını talep ediyor.